Güç, güçlü bir alkış gönderiyoruz. Çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, AK Parti'ye gönül veren dava kardeşlerim, toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Belediye meclis üyesi adayı kardeşlerimizi platformun üzerine çıkmalarını istirham ediyoruz. Evet, belediye meclis üyesi adaylarımız, toplantıyı tertip eden Taner Çekken kardeşimize ayrıca teşekkür ediyor, alkışlıyoruz. Belediye meclis üyesi adaylarımız Selami Bozkurt. Evet, sırası önemli değil. Muhammed Çürümez, Hürşit İnceler, Kürşat Aktamış, İbrahim Tanrıverdi. Evet, malzeme bu tarafa gelsin. Kemal Yıldırım. Mahallemizin iyi insanı Ahmet Çankaya. Ferit Koç Yıldırım. Taceddin Azgın. Uzun Adam Hüseyin Çetin. Nuragül Boyraz. Evet, başka ismini okumadığımız adaylarımız var mı burada şu anda? Evet. Meclisimize hiçbir muhalefet partisinin cesaret edemediği dört bayan adayla giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, aşağıda meclis üyemiz var mı? Evet, herhalde. Çok değerli kardeşlerim, Başbakanımız az önce söylemiştik, iki bin bin dokuz yüz doksan dört yılında ne demişti? Minareler süngümüz, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker demişti. İşte Başbakanın, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin yiğit insanları. Hizmet AK Parti'nin işi. Hizmet bizim işimiz. Bizim dedikodu, iftira, yalanla işimiz olmaz.
Biz hizmetlerin adamıyız diyor Kozan Belediye Başkanımız. Dedikoducuları, iftiracıları, yalancıları otuz Mart'ta sandığa gömecek misiniz diyor. Son karar milletin, son söz milletin. Biz ancak millete hesap veririz, bir de Allah'a hesap veririz. Hiç kimse bizden başkası hesap soramaz diyen, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyen Kozan'ın yiğit insanı Belediye Başkanımız Mimar Kazım Özgan.
Çok değerli hanımefendiler, değerli kardeşlerim, sizlerle bugün burada beraber olmaktan, sohbet etmekten onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Hepinizi yüreğimle, kalbimle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Taner Çekken ve değerli eşine teşekkür ediyorum. Bizleri sizlerle bu arada bir araya getirdi. Allah razı olsun. Değerli dostlar, sizler bize iki bin dört yılında vekalet verdiniz. Hizmet yap dediniz. Beni çok fazla tanımıyordunuz. Ama inandınız, güvendiniz. Ben de on yıldır Kozan'da altyapısı olmayan yere altyapısını bitirdim. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz hamdolsun. Bu Çanaklı'nın Tokilerin o alt kısmı hiç yoktu. Koku ve sinek yuvası. Hamdolsun. Bitirmek bize nasip oldu. Yine Karacaoğlan, Dikenli Sokak ve Karacaoğlan yarısı yoktu. Bitirmek nasip oldu. Yine Türkeli, Rumeli derlerdi. Oranın yarısı yoktu. Bitirmek nasip oldu. Kelebek elli yıldır yaşarlardı Kozan'da. iki bin dokuzda orayı da bitirmek bize nasip oldu. Allah'a şükürler olsun. Yine bu kümevler var Marsaklar Mahallesi'nde. O bölgede sorun vardı. Yine bitirmek bize nasip oldu.
Ve on yıl sonra karnemden bahsedeyim. Her öğrencinin bir karnesi olur ya. Lise biterken, ortaokul biterken, bizim de ortaokul lise sayın buna. İki dönemin karnesi. Altı ay önce Mayıs aylarında Ankara'da yaptığımız projelere, bunlardan bir tanesi Kozan Kale projesiydi. Manastır ve Kale. Orası hapçı, balici, sarhoş yuvasıydı. Ama şimdi halkın yuvası oldu. Biri orası. Bir diğeri yukarı çarşı, aşağı çarşı, cami meydanı ve cami kebir caddeleri. Ve eski Osmanlı sokağı işte bizim genç kuşağımıza kalacak inşallah. Onlar aslına uygun olarak onardık. Nereden buldun? Şapka nasıl oldu? Yağmurdan etkileniyorum. Bir de imaj değişti değil mi ya? Nasıl yakıştı mı yakışmadı? Sonra Mustafa Kemal Sokak, Dutlu Kahve vardı, hatırlar mısınız? Büyük Şahin oradaki. O sokak Kozan'ın en güzel, en kötü sokağıydı. Orada her eve yüz bin lira harcayarak on tane evi onardık. Şu anda o sokak Kozan'ın en güzel sokağı. Orada üç tane de Kozan Belediyesi'nin evi oldu. İkisi o sokakta, bir tanesi de Yapıcılar Konağı. Yaver'in konağının aynısı inşallah orada yapacağız. Orada da birçok insan ekmek yiyecek inşallah. Yaver'in konağını unuttum söylemeyi. O da yıkılmak üzere olan bir binaydı. Söz vermiştim iki bin dörtte. Hamdolsun onu da bitirdik. Şimdi misafirlerimi ağırlayabiliyoruz. Sizlerle gidip uygun şekilde yemek yiyebilirsiniz. Ve sizin mahallenizde. Biliyorsunuz Çanaklı Mahallesi yoktu önce. Şevkiye, Çanaklı ve Varsaklar üçe böldük. Ama Atatürk Parkı efsane başkan derler Mustafa Azgın'a. Allah razı olsun, zamanında kamulaştırmış Atatürk Parkı'nı ve on yıl hiç kimse oraya dokunmamış. Orası da sivrisinek yuvası, bataklık ve hapçı balici yuvasıydı. Ama orası da şu anda bölgenin en güzel parkı oldu değil mi? Ve bu projelere Başbakanımız, Fakir Fukara Babası Başbakanımız, Dünya Lideri Başbakanımız Kozan Belediyesi'ne, Kozan Belediye Başkanı'na Ankara Rixos Otel'de iki bine yakın belediye başkanının önünde, bakanların önünde Adana birinciliği değil, Akdeniz birinciliği değil, Türkiye'de ilçeler bazında birincilik ödülünü Kozan'a verdi.
Ve ben bundan tabii ki çok büyük onur duydum. Mutluluk duydum. Şeref duydum. Ama şunu unutmadan, az önce saydığım hizmetler var ya, çevre yolu falan onları söylemedim. Dağılcağı söylemedim. Parklar var, mahalle parkı, onları söylemedim. Burada çeşme de olacak değil mi? Burada mı yer olur çeşme? Nerede? İhsan abi de burada mı ya İhsan abi? Bu çeşmeler falan var ya, bu hizmetlerin mimarı kim biliyor musunuz? Kazım Özgan değil. O da yanlış söylüyor. Kazım Özgan'a fırsat veren, iki bin dörtte rey veren, iki bin dokuzda tekrar veren sizsiniz. Kozan'ın mimarı sizsiniz. Bu hizmetlerin sahibi sizsiniz. Ödülün sahibi de sizsiniz. Kendi de sizsiniz. Ondan sonra da ben geliyorum ondan sonra. Ve bunu yüreğimle söylüyorum bak. Öyle siyaseten söylemiyorum. Ben bunu iki bin dokuzda da söyledim. Şimdi de tekrar ediyorum. Siz bana o imkanı vermeseniz, ben bahsettiğim proje bir tanesi imza atamazdım. Ve şu çeşmeden çok dua aldım, bunları alamazdım. Ve geçmişte on yıl yönettiler burayı. Bir tane Savruk suyundan bir Allah'ın çeşmesine esirgediler ya. Doğru mu? Ve on beş yirmi tane yapıldı biliyor musunuz? Ve köylerde çok insan buradan su alıp gidiyor. Değil mi? Bizim İslam kültüründe ve Türk İslam mimarisinde vardır ya çeşme. Suyunuzda sorun olduğundan değil, onu söyleyeyim ha. Suyunuzda en ufak sorun yok. İçebilirsiniz kana kana. Sağlıklı bir suyumuz var. Ama iki bin sekizde Kozan'ın, İmamoğlu'nun ve bahsettiği o adayın arkadaşı diyelim ki Cihan Belediye Başkanı'nın, sor dedim. Cihan bu projeye nasıl dahil olmuş? Cihan yoktu projede. Cihan'ı da dahil ettiren benim. Ve elli yıllık bizim Kozan'ın içme suyunu biz yedi gözeden alacağız. Birinci etabı bitiyor tünel. Arıtma kurulacak. Bir hat Kozan'a, bir hat Ceyhan'a ve bir hat İmamoğlu'na gidecek. Ve biz şunu kazanacağız bu projede. Ayda iki yüz elli bin lira. Biz elektrik faturası ödüyoruz TEDAŞ'a. Pompalardan dolayı. Bundan kurtulacak. Eğer iki yüz elli bin lira on yılda ne yapar biliyor musunuz? yirmi yirmi beş milyon para demektir ya. Ve bunlar yatırıma dönecek inşallah. Tasarruf edeceğiz. Biz bunların hesabını yapıyoruz. Onlar da ancak yalan söyleyip iftira atıyorlar biliyor musunuz?
on yıldır biz kimsenin canını acıttık. Hangisinin canını acıttık? Kime ceza kestik? Kimin evine dokunduk? Dokundur mu? Çevre yolunda kamuran evlerin parasını ödemedik mi? Onları helal, helalleşip evlerine yenisini yapmadık mı? Parasını ödemedik mi? Olmayan şeyleri gidiyorlar ağırmaz evinizi yıkacak. Varsalar ki evinizi yıkacak. Hadi oradan ya. Hadi oradan. Bu milleti kandıramazsınız. Beyler kandıramazsınız. Biz projelerimizle geldik. Hizmetimizle geldik. Ama siz yalanlarınızla, iftiralarınızla da olsa bu milleti kandıramazsınız. Kandırabilir misiniz? Sizi yanıltabilir mi? Sizin oyunuzu çalabilir mi? Çünkü Kozan halkı asildir. Kozan halkı merttir. Oyunu öyle yalanlara, iftiralara kanıp da vermez. Ben inanıyorum, güveniyorum. Siz iki bin dörtte, iki bin ikide, iki bin yedide, iki bin dokuzda, iki bin on birde destan yazın, destan. Eğer bu başbakan orada dimdik duruyorsa, sizi bıçaklar arasından kurtardıysa, çocuklarınıza bedava kitap verebildiyse, eğer bu TOKİ'leri yaptırabildiyse, hep sizlerin duasıyla, hep sizlerin reyleriyle yaptı. Ben de burada sizlerin elbette himmetiyle yaptım. Efendim? Adana Kozan Duble yolu, Feke Saimbeyli yolu, Mansurlu yolu ihalesi yapılıp bitecek inşallah. Kaç tane baraj yapılıyor görüyorsunuz değil mi? Yedigöze'den, Menge'den, Kavşakbent'ten, Köprü'den, Feke bir, Feke ikiye kadar. Belki Göksu akıp giderdi değil mi? Boş akardı. Elin gavuru yüz yıl önce yapmıştı ama biz daha yeni yaptık. Onu da siz yaptınız, onu. O barajları da siz yaptınız. Adana Kozan Duble yolunu da siz yaptınız. Ve yaşlılarımız var ya, bakım aylığı alıyorlar biliyor musun? Bakım aylığı. Atası nenesi eğer yatağa mahkumsa oğluna kızına yedi yüz elli lira başbakan maaş gönderiyor. Ve ortada kalırdı dedelerimiz, nenelerimiz. Şimdi o kalıyor mu? Çocuklar diyor ben bakayım ben bakayım değil mi? Peki, ey.
Muhalefet, sen de başbakanlık yaptın. Sen de hükümet yaptın. Niye bunları yapamamıştın? Milletten al, aldığın vergileri rantçıya veriyordun. Faizciye veriyordun. Hortumcuya veriyordun. Bu başbakan geldi, bu belediye başkanı geldi. Hortumları teker teker kesti de millete gidiyor artık, millete. Öğrencilerine gidiyor, yaşlarına gidiyor. Onun evlatlarına gidiyor. İlaç olarak geliyor. Sosyal yardım olarak geliyor. Bunu mu kıskanıyorsunuz? Bu milleti zaten alacak sosyal devlet, ihtiyaç sahibine verecek. İslam'da zekat müessesesi yok mu? Bugün Almanya zengin olduğu için işsizlere maaş vermiyor mu? Türkiye'de verecek. Ama siz veremediniz. Veremezsiniz. Niye siz hortumculara verdiniz? Niye kıskanıyorsunuz? Geldi mi? Evet, bu seçim yerel seçim değil. Bu seçim Adana büyük seçimi değil. Bakın, ülkemiz üzerine oyun oynuyorlar. Bazen milletler çöker. Almanya'da olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi, Çin'de olduğu gibi ama zamanla tekrar canlanırlar. Osmanlı'yı çökerttiler. Ama Osmanlı bir zamanlar, Kanuni Sultan Süleyman zamanını hatırlayın. Bir mektupla Fransa'nın kralını kurtarıyordu Alman imparatorunun elinden bir mektupla. Hatta öyle bir medeniyet kurmuştuk ki sadaka taşı vardı. Zenginler parayı koyarlar oraya. İhtiyaç sahibi de ihtiyacı, ihtiyacı alır, diğerine dokunmaz. Tekrar Türkiye'nin son on iki yıllık performansıyla o Batı dünyası yeniden doğmasından korkuyorlar. Onun için ne zaman istikrar varsa ülkede darbe yapıldı. altmışta Menderes astılar. Suçsuz günahsız bir şekilde. Sonra iade itibar yaptılar. seksende sağ sol dediler, beş bin gencimize kıydılar. Sonra darbe yaptılar. yirmi sekiz Şubat'ta hatırlayın, Fadime Şahin diye bir kadın başını kapattılar. Dindar bir kadın diye sundular. Ali Kalkancı diye bir tane de sahte şıkı getirdiler. Ve o zaman iyi bir hükümet vardı. Çillerle Erbakan hükümeti. Onu indirdiler. yirmi sekiz Şubat'ta yaptılar. Ondan sonra Kur'an kurslarını kapattılar. İmam Hatipleri kapatmaktan beter ettiler meslek liselerini.
Ve ondan sonra hükümet beş yıl götüremedi. iki bin bir krizi yaşandı. Ve iki bin bir krizinde dolar yedi yüz liradan bir günde bin yedi yüze çıkmıştı. Unutmayın. Hanımefendiler, tüp fiyatının bir haftada altı bin lirada altı milyonda yirmi milyona çıktığını unutmayın. Unutmayın. Ben mühendistim o zaman. Benim maaşım üç yüz dolara düşmüştü. Şu anda en kötü mühendis maaşı bin beş yüz dolardır. Ve şu kıyafet on yıldan daha ucuz değil mi? Ayakkabı da öyle. Ve bu iki bin ikide siz seçimde Recep Tayyip Erdoğan'a güvendiğiniz, destek verdiniz. O da sürekli hizmet yapmaya çalıştı. iki bin yedide Cumhurbaşkanı krizi yaşattılar. Abdullah Gül'ü seçmemek için e-muhtıra verdiler. Sonra erken seçim kararı alındı ve o krizi de siz açtınız. Cumhurbaşkanı da siz seçtiniz. Sonra Gezi Parkı'yla bu ülkeye sivil darbe yapmak istediler. Ve başbakan çağırdı, ne istediler biliyor musunuz onlar? Ağaç falan değil. Havalimanı yapmak istemiyoruz. Kanal İstanbul'u yapmak istemiyoruz. Bu HES'leri yapmak istemiyoruz. Nükleer santraldan vazgeç istemiyoruz. Çin'den füze alma, bizden al. İstemiyoruz. Bunun toplam Türkiye'ye gelir yılda otuz beş milyar dolarlık bir proje. Bunu kim istemiyor? Alman, İngiliz'i, Fransız istemiyor. Neden? Türkiye bunları yaparsa Türkiye ile biz uğraşamayız. Ondan dolayı ve en son Başbakan'a yönelik oyun üstüne oyun yapıyorlar. Bir, ne dedi Başbakan? Şunu unutmayın. Benim oğlum yanlış yap reddederim dedi. Bundan daha büyük söz var mı? Daha büyük söz var mı? Onun için otuz Mart'ta yaptıklarım yapacaklarım teminatı. Bakın tek projeden bahsedeyim. Onlar proje konuşmuyorlar. Onlar ancak çamur atıyorlar. Hala şevki hastalığı sudan diye yayıyorlar biliyorsunuz. Şu anda niye yok hastalık? Köylerde niye var? Ben bunu söyleye söyleye aslında dilimden tüy bitti. Kozan Kalesi'ni onaracağım. Nasıl kalenin yamacına çıkardık? Kozan Kalesi'ni sizinle uçarak gireceğim. Ama uçakla değil. Teleferikle.
Orada da çay içme yerleri, restoranlar, konaklama, film çekilen yer, paraşüt atlama yeri. Bu uluslararası bir proje olacak. Sadece Adana değil. Ülke ölçeğinin dışına çıkacak inşallah. Atatürk Parkı'nın devamını da yapacağız. Yarın yedide milletin bahçesini açıyoruz. Hayırlı olsun şimdi. Daha önce şelaleyi açmıştım biliyorsunuz. Köprü de kapandıydı. Ne oldu? Köprü açıldı değil mi? Yarın da Millet bahçesine bekliyorum. Gelecek misiniz? Değil mi? Emeği geçen kardeşime, hanımefendilere teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerime. otuz Mart'ta ben on yıldır sizi mahcup etmediğimi düşünüyorum. Elimden geleni yaptığıma, sizin bana inandığınızı boşa çıkarmadığımı düşünüyorum. Sizce çıkardım mı? Bana otuz Mart'ta beni bir de aday yaptılar. Tabii ki Kozan Belediye Başkanı olarak sizler destek çıkarsanız ben bir dönem daha yapmak istiyorum. Onun için. Adana Büyükşehir adayımız. Şu TOKİ'ler var ya, TOKİ'leri Kozan'a getiren adam. Abla Torun. Gerçekten iki yüz elli lira, iki yüz altmış lira ev sahibi yaptı sizlere. Belki yakınlarınızı. Adam gibi adam. Adana seksen yıllarında çok önemli bir şehirdi. Bugün Antep, Kayseri, Konya uçtu gidiyor, Adana yaya kaldı. Adana da değişsin, Kozan'da istikrar devam etsin inşallah. Bu yaptığımız projeler, kalemiz, konağımız, dağcağımız, teknemiz, düşler alemi, parklarımız ona buna gitmesin. Ona sahip çıkın. Bu sizin çünkü. Bak onları ben hep kurtardım. Sarhoşlardan, hapçılardan, balecilerden. Ve ona göz diken çok insan var. Onlara fırsat vermeyin. otuz Mart'ta mührü AK Parti'ye, lambaya vuracak mısınız? Söz mü? Ben inanıyorum, inanıyorum. Bir toplantımız daha var. Allah razı olsun hepinizden. Allah çoluk çocuğunuzla sizleri mutlu, huzurlu, sağlıklı günlere kavuştursun. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.